Merhaba. Kilis usulü gün pekmezinin yapılışı. Üzümleri temizliyoruz. Kötülerinden arındırarak bir torba içerisine alıyoruz. Beyaz toprak dediğimiz, havara dediğimiz toprağı alıyoruz. Üzümün üzerine döküyoruz. Üzümün suyunu ezerek işleme başlıyoruz. Üzüm suyunu, havarayla ezdiğimiz üzüm suyunu süzgeçten geçiriyoruz. Tenceremize alıp kaynatacağız. Bir tatlı kaşığı karbonat atıp kaynattığımız üzüm suyunun yüzünde oluşan tortuyu bu şekilde alacağız. Kaynamış olan suyu bir kapta biriktirip dinlenip soğuduktan sonra durulmasını bekleyeceğiz. Dinlenmeye bıraktığımız üzüm suyunu bir kaba alırken dibindeki tortudan ayrıştıracağız. Dinlendirip süzdüğümüz üzüm sularını ateşe alarak kaynamasını sağlayacağız. En az dört parmak eksilene kadar. İkinci kez kaynatmış olduğumuz üzüm sularını açık tepsilere alarak günde koyulaşmasını bekleyeceğiz. Kıvamı gelinceye kadar güneşte bekleteceğiz. Oluşunca afiyet olsun, yiyebilirsiniz. Kıvama gelen pekmezimizi bu şekle gelinceye kadar bekleteceğiz ve tüketeceğiz. Afiyet olsun.